Uzun bir süredir cilt bakımı yapmıyordum. Dedim ki bari cilt bakımı yapayım, bir de video çekeyim. Yani cilt bakımı yapmadığım çok belli. Sivilcelendim. Öncelikle cildimi bu Bioderma'nın yüz yıkama jeliyle yıkıyorum. Hemen yüzümü ıslatıp geliyorum. Ve cildimi ıslattım ve 1, 2. Şöyle. Yüzüme güzel bir şekilde yediriyorum. Tabii siz bunu banyoda yapın. <laughs> Şöyle. Bu yüz yıkama jelini kullandığımda gerçekten etkisini görüyorum. Kullanmadığım için uzun bir zamandır. Bu özellikle yağlı ciltler için siyah noktalara, sivilcelere, gözeneklere çok iyi geliyor. Şimdi ben yüzümü yıkayıp tekrar geliyorum. Şöyle cildime kuruluyorum. Bu mavi olan diğer pembeye göre biraz daha güzel kokuyor. Öbürünün kokusunu ben pek beğenmedim açıkçası. Şimdi cildimi kuruladım. Bu makyaj diskleriyle bu güllü su var elimde, gül suyu. Şimdi bu gül suyunu alıyorum. Bu diske döküyorum ve yüzümü tonik niyetine birazcık siliyorum. Şöyle. Çok uzun bir zamandır cilt bakımı yapmadığım için cildim bayağı bozuldu, kendinden geçti. Şöyle bir cildimi en azından toparlamış oldum. Bu yüzümdeki göğüs suyu birazcık böyle kuruduktan sonra yüzüme C vitamini uyguluyorum. Şöyle birazcık kurutuyorum. Arda arda yapmıyorum. C vitaminimi böyle yüzüme dağıtıyorum. Bu C vitamini gece uygulamanız gerekiyor. Gündüz uyguladığınızda yüzünüzde olmayan yerlerde bile leke çıkabilir. Eğer gündüz C vitamini uygulayacaksanız yüzünüzü çok iyi bir şekilde güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Ve benim en çok sevdiğim nemlendirici Bioderma'nın bu nemlendiricisine gerçekten bayılıyorum. Çok güzel nemlendirdiğini hissediyorsun yani. Bioderma'nın ürünleri gerçekten çok başarılı. Güneş kremi var mesela. O da gayet güzel. Böyle yağlı yağlı bırakmıyor. Kullandığım diğer nemlendiricilere göre gayet güzel bence. Birazcık fiyatı yüksek olabilir ama gayet güzel nemlendiriyor. Sürekli alacağım ve seve seve kullandığım bir ürün. Kendileri. Gayet güzel bence, ben memnunum. Kullandığımda gerçekten işe yarıyor ama ben dediğim gibi bayağıdır cilt bakımı yapmadığım için. Son olarak da dudaklarımı nemlendiriyorum ve cilt bakımımı bitiriyorum. Bunun cilt bakımla bir alakası yok ama son olarak bunu bileklerime böyle sürüyorum. Bu çok güzel uyku getirtiyor, bu Esra Ezmeci'nin Yasemin yağı. Bir sonraki videoda görüşürüz.